Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. 26 Ağustos 1 Eylül haftası kağıt falı yapacağım Yay Burcu. Bakalım neler söyleyeceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayın arkadaşlar. Ben de videolar atayım bu yolda yürüyebilmem için. Evet arkadaşlar, özel açılım yapıyorum. Yorumlar kısmına telefon numaramı bırakacağım. Baktırmak isteyen arkadaşlar benimle oradan iletişime geçebilir. Lütfen mesaj yazın. Çünkü ben hani telefonla iş yaptığım için telefonlarınızı açamayabilirim. Buradan söylemiş olayım. Ona göre bir iletişim kuracağızdır. Evet, şöyle bir bakalım. Kapağım sönmüyor. Başka zamanda bayağı bir söner ama şimdi söndüremedim. Oh, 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 oh. Evet, göster bana Rabbim. Sırtından vuruldum diyorsun. Başka. Burada anladığım kadarıyla bir kişi aranıza mı giriyor, biriyle bir tartışma mı yaşadınız? Burada çok fazlasıyla şu gözüküyor ki bir tartışma var. Ve sen burada gerçekten ağlıyor musun, arkanı mı dönüyorsun, sırtından vurulmuş gibisin. Burada birini itiyor musun, üzerinden gelen birini ya da biri araya giriyor. Bir tartışma yaşamışsınız, bu doğru. Ama hani bunun şiddet boyu ne kadar olur bilemem ama bir tartışma yaşamışsınız. Bu sözlü bir tartışma olabilir. Fiziki demeyelim. Sözlü bir tartışma yaşamışsınız. Bu durum hani tekrardan hani sırtımdan vuruldum. Ben sana hani güvenmek istiyorum. Geçmişte yaşadığım şeyleri tekrar mı yaşıyorum? Bir korkusunu getirdiğini düşünüyorum buradaki durum. Ve tamamıyla ya karşıdaki kişinin tekrardan önceki yaptığı davranışları tekrarlaması olabilir. Ya da burada işte yine kötü alışkanlıklarını tekrarlaması olabilir. Bu bir hani içki, sigara gibi, farklı yerlere gitme gibi ya da biriyle işte buluşmak gibi gibi gibi. Ya bu durum seni çok üzdüğünü, çok üzüldüğünü, belki bir gözyaşı döktüğünü, yine burada baktığımda hani artık seninle belki kavga yapmak da istemiyorum. Hani ne halin varsa gör gibi dediğini, artık benim dengelerimi bozuyorsun. Sağlık sorun seni düşünmekten, seninle uğraşmaktan bütün dengelerim bozuluyor. Sağlık sorunlarım ortaya çıkıyor. Artık ben seninle uğraşmak istemiyorum gibi bir durum var burada.
Buradaki durum hani artık sana sevgimi, bir kırılık sevgimi bile vermeyeceğim gibi. Ya burada yaşadığın bir durum seni hayatında bir şeylerin tekrardan aynı şeyleri yaşamana, yaşayacağına doğru götürdüğünü gösteriyor. Ve burada tamamıyla evet ben bu konuda gerçekten ya hayatınızda bu durumu nasıl çıkarım, nasıl başarırım? Bir kişinin arasında kalmak da olabilir. Aile içinde yaşadığınız bir sorun, bir yolla ilgisi olabilir, biriyle ilgisi de olacağı kesinlikle. Evet, sen bunları yaşarken bunları da düşünüyorsun. Benim artık sana karşı hiçbir sevgim, hiçbir şefkatim ve hiçbir merhametim kalmadı. Hiçbir inancım kalmadı. Sana bir kırış bile sevgimi vermem dediğim bir süreç. Artık sana güvenmiyorum. Güven istiyorum. Yani hayatımda güven istiyorum. Sırtımı rahatlıkla dayayacağım. Arkamı döndüğümde arkamdan iç çeviren birileri istemiyorum artık. Güven istiyorum. Hayatımda tek istediğim güven içinde yaşamak, güvende hissetmek, maddi manevi, manevi de mi, maddi de. Kendimi güvende hissediyorum, hissetmek istiyorum diyorsun. Ha, burada bir tartışma yaşamışsınız gibi gözüküyor. Belki araya birinin girmesiyle bu tartışma biraz boyut kazanmış, sakinliğe doğru gitmiş diye diyebilirim. Ya da buradaki tartışma tamamıyla artık o üçüncü kişinin girmesiyle de ortalık hepten karışmış da olabilir ama ben sakinleştiğini düşünüyorum bu sefer arkadaşlar. Ben hissiyatım öyle geldi. O kişinin araya girmesiyle bir sakinleşmiş. Yani sizi sakinleştirmiş. Yoksa burada bakın birbirinize yani itme, kalkışma, itme, kalkma gibi bir durum var. Her neyse buradan çıkalım, bir başka ne olabilir diye düşünüyorum. Ya ben işte diyorsun yani evet yaz bitti, bu gitti yani yaz bitti artık. Okullar geliyor, durumlar değişiyor. Burada elime bir kağıt geçti. Bu durum 3 kişiyi çok ilgilendiren bir kağıt olmuş. Çok araştırmışım, bakmışım. Burada yani üzüldüğüm bir durum da var olmuş. Yani böyle ben bu kadar çabalıyorum, emek veriyorum demişsin ama hani çabalarım boşa mı gidiyor? Burada biraz da kıskanıldığını da düşünüyor olabilirsin. İş hayatında olsun veya ne bileyim aile içinde. Biraz bunları da düşünüyorsun. Yani herkes benim üzerime birlik olmuş geliyormuş gibi hissediyorum. Ben zaten maddi konuda sıkıntı çekiyorum. Manevi konuda da çok iyi olduğum sayılmaz.
Ben zaten iki yol belki var burada. Hangisini seçeceğim? Benim için hangisi hayırlı onu da bilmiyorum. Belki bir fırsat çıktı ama bu fırsat bu yolla mı gitsem daha iyi veya bu veya iki fırsatın hangisi benim için hayırlı diyorsun da olabilir. Burada baktığımda burası daha sakin. Burası daha biraz karışık. Daha siyah, koyu. Bunun da yani aslında burası, yani buradaki bir L harfi veya V harfi veya bir kişiye çıkıyor. Bir kişiyle bir kişiye çıkıyor gözüküyor buradaki yol gibi veya seçim. Yani birini ilgilendirebilir. Birisi sana yardımcı olabilir. İlk başta belki biraz sorun yaşarsın ama o kişinin yardımıyla bu durumu çözeceğin gözüküyor. Buradaki yol aslında daha bir şey gidiyor ama biraz daha siyah, daha koyu gittiği için bu hani biraz daha belirsizlik gibi, önünü tam görememek gibi bu taraftan baktığımda. Evet, sanırım sen burada iki konu veya iki kişi arasında bir seçim yapmak zorunda kalacaksın. Ve bunu hangisini seçeyim diye biraz burada kafa karışıklığı ya da gerçekten benim için hangisi hayırlı, hangi yolu seçsem daha iyi olur deyip biraz düşüneceğim bir durum var burada. Evet. Burada da yine iki kişiyle bir konuşma geçiyor ama temiz, güzel, ferah geçiyor. Yani senin burada gerçekten hani ben gördüğüm ve anladığım kadarıyla ya kesip bir şeyleri atıyorsun ya da burada diyorsun ki artık efendim uğraşmak istemiyorum. Zaten ben hiç uğraşmak istemiyorum. Ben burada hani boşuna uğraşmayalım. Bir yol, bir seçim yapmak zorunda kalacakmışın gibi duruyor. Her neyse ki buradaki durum baktığımda bir de böyle çok kalın bir ip vardır. Güç vardır. Hani o ip kolay kolay kopmaz. Burada bir baktığımda arkadaşlar böyle birbirine bükülür o ip böyle. Aslında buradaki durum çözmen gereken durumlar var burada. O kadar bükülmüş, birbirine girmiş ki sen burada bir mesele var. Yani hanenizde, ailenizde bakın bir kişi belki hasta yatanız da var. Böyle ama hastanız iyileşecek, kalkacak başı Yandan dolayı ama burada göründüğü kadar bedeninden yorgun hissediyor. Ya sen kendini yorgun hissediyorsun. Hani yani bedenim kalk, iş yap, şunu yap diyor zihnim ama bedenim kalkmıyor. Bedenimi kaldıramıyorum. Ya uyuyorsun ya düzensiz uyuyorsun ya bir düzenin bozuk ya burada kalkmak istiyorsun kalkamıyorsun. Ondan sonra ya yorgun hissediyorsun. Ya burada tamamıyla yapmak isteyip de yapmamak gibi bir bahane gibi. İsteyip de yapmamak gibi mi? Gerçekten halim mi yok burada artık bilmiyorum. Böyle bir durum var. Ve burada da bir çözmen gereken bir sorun var, mesele var. Ben bunu çözmem lazım, bu durumu halletmem lazım diyorsun ama sadece düşüncede veya kalıyor. Eyleme geçemiyorsun. Çünkü kendini halsiz hissediyorsun, yani geçemiyorsun, eyleme bir türlü geçemiyorsun. Bekarsanız birisi sizinle konuşmak isteyecek. Bu bir ex partner de olur. Yani eski sevgiliniz de olabilir. Birisi sizinle konuşmak istiyor burada. Ama siz böyle arkanızı dönmüşsünüz. Ya da hayalde biriyle konuşuyorsunuz. Hayalinizde biriyle konuşuyorsunuz. Bakın burada bir namaz kılan bir insan var. Yanında bir insan var. Sanki karşılıklı eşinle namaz kılıyor gibi. Yani böyle hayaller ediyorsun belki ibadetle, güzel şekilde, duayla belki bir hayal ediyorsun. Ya da burada bir insan var, konuşmak istiyor ama sen hani ben artık geçmişi geçmişte bırakmış gibi ben seni artık görmek istemiyorum. Sen de beni unut gibi. Biri erkek, biri kadın. Bakın silüet, biri biraz daha açık, biri biraz daha koyu gözüküyor arkadaşlar. Yani burada naz değil de kırılmışın artık tekrardan karşı tarafa başlamak istemiyorsun gibi. Daha tekrar şans vermek istemiyorsun gibi. Burada da baktığımda aslında arkadaşlar şöyle bakın burada da iki insan var böyle birbiriyle daha yakın, daha samimi. Belki kendine samimi gördüğün arkadaşınla, dostunla. Yani aslında konuşmalarınız çok aydınlık bu kişiyle. Yani hayatınızda bir insan yoksa bakın bu süreçte hayatınıza bir insan girecek, bir yolla ilgisi var. Ve çok güzel bir muhabbet kurabileceksiniz. Ama bu evliler için biraz söylemiyorum bunu. Sadece bekarlar için bu laf. Evliler için büyük bir çözmeniz gereken bir sorununuz var. Söylüyor buradaki fal. Evet, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.